Efendim merhabalar. Ben Deniz eski bir radyocu ve seslendirmenim. Hayatımın belli bir döneminde bu işleri yaptım. Geçenlerde yapmış olduğum işlerin arşivine bakarken benim de rol aldığım bir radyo tiyatrosunu sizlere hikaye etmemin uygun olacağını düşündüm. Aslında bir deyim hikayesi bu. Uşaklı Osman Efendi'nin hikayesi. Ben hangi rolümü seslendirmiştim? Berber Mehmet benim rolümdü. Hazır mısınız? Başlıyoruz. İyi dinleyin. Efendim, çok da eski olmayan geçmiş bir zamanda Uşak'tayız. Uşak eşrafından Osman Efendi bir sabah müthiş bir baş ağrısıyla uyanır. İlaç alır, geçmez. Bir gün bekler, ı-ı. İkinci gün yok. Ağrı devam eder. Doktor çağrılır, doktor muayene eder, ağrı kesiciler verir, gider. Lakin Osman Efendi'nin baş ağrısı artarak sürer. Üstüne üstlük baş ağrısı yanı sıra gözleri de yaşarmaya başlar. Başka doktorlar çağrılır. Dedik ya, Osman Efendi Uşak'ın ileri gelenlerindendir. Ağrıyı kesene servet vaat eder. Doktorların hiçbiri ağrıyı durduramadığı gibi sebebini de bulamaz. Ev halkı birbirine karışır. Baş ağrısından geceleri uyuyamayan Osman Efendi'yi İstanbul'a götürmeye karar verirler. İstanbul'un en iyi doktorları seferber olur. Röntgenler, beyin tomografileri çekilir, testler yapılır. Nafile. Görünüşe bakılırsa Osman Efendi turp gibidir. Oysa dayanması gittikçe zorlaşan baş ağrısı ve gözyaşları hayatını çekilmez hale getirmiştir. Ağrı kesici iğnelerle zor ayakta duran Osman Efendi bu defa apar topar yurt dışına götürülür. O devirde tıp ilminde İsviçre modadır ve Zürih'e götürülür. Haftalarca hastanede kalır. Onlarca profesör konsültasyon yapar, testler tekrarlanır. Sonuç, Osman Efendi'ye teşhis konulamaz. Artık yerinden kalkamayan Osman Efendi'ye ağrı kesici iğneler verilir. Ülkesine dönüp dinlenmesi, daha doğrusu son günlerini evinde geçirmesi tavsiye edilir. Osman Efendi bitkin, aile perişandır. Mukadderat denilir. Uşak'a dönülür. Osman Efendi yayla evinde bir odaya yatırılır ve ağrı kesici iğnelerle ölümü beklemeye başlar. Bir gün hastanın keyfi yerine gelsin diye Osman Efendi'nin eski berberi Berber Mehmet çağrılır.
Berber yataktan kalkamayan Osman Efendi'yi tıraş ederken adamcağız derdini anlatır ve ölümü beklediğini söyler. Berber Mehmet bir an düşünür. Beyim der, sakın sizin burnunuzda kıl dönmüş olmasın. Bir bakar, aha işte orada aha dana bedirek cıbığı gibi duruyorsun. Kıl dönmüş der. Osman Efendi'nin şaşkın bakışlarını aldırmaksızın çantasından cımbızı kaptığı gibi kılı çeker. Ev halkı Osman Efendi'nin köyü ayağa kaldıran çığlığıyla odaya koşar. Berber Mehmet Osman Efendi'nin elinden zor alınır ve cımbızın ucunda tuttuğu yirmi santimlik kılla kapı dışarı edilir. Osman Efendi'nin kanayan burnuna pansumanlar yapılır, kolonyalar koklatılır ve yaşlı adam tekrar yatağına yatırılır. Ama ertesi sabah Osman Efendi aylardır ilk defa rahat bir uykudan uyanır. Gözlerinin yaşarması geçmiştir. Baş ağrısındansa eser kalmamıştır. Dönen kılın sinire yürüyüp gittikçe uzayarak dayanılmaz ızdıraplara yol açtığını doktorlar ancak o zaman keşfeder. Çözümün bu kadar basit olabileceği kimsenin aklına gelmemiştir. Sapasağlam ayağa kalkan Osman Efendi Berber Mehmet'i çağırtır ve ona bir servet bağışlar. Sevgili dostlarım, bazen çok büyük ve hayati sorunların çok basit çözümleri olabilir. Bunun için siz de basit düşünün. Mesela bilgisayarınız çalışmıyorsa önce fişinin prize takılı olup olmadığını kontrol edin. Bir konu hakkında karar verecekseniz mutlaka ve mutlaka istişare edin. Yani danışın, fikir alın. Berber Mehmet Efendi belki bir tıp mütehassısı değildir ama bir kıl mütehassısıdır. Onun için Berber Mehmet Efendi gibilerin de fikirlerini alın. Ve siz siz olun, çevrenizdekilerin size burnundan kıl aldırtmıyor demelerine yol açacak davranışlardan kaçının. Burnunuzdan kıl aldırtmazsanız inanın başınız çok ağrıyabilir. Kalın sağlıcakla.